Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan kahvaltı sofralarına kolayca yapabileceğiniz çörek tarifi hazırladım. Çöreğimiz pamuk gibi yumuşacık, çok lezzetli. Evde bulunan malzemelerle kolayca hazırlayabilirsiniz. Tarifimizin malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Çörek tarifimiz için karıştırma kabının içerisine oda ısısında bulunan 2 tane yumurtayı alıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. Çırpma teliyle yumurta çözülene kadar çırpıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Kuru mayanız yoksa bunun yerine yarım yemek kaşığı yaş maya da ekleyebilirsiniz. Maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı ılık su ve 1,5 su bardağı ılık sütü ilave edip karıştıralım. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 200 mililitredir. Sonra birkaç aşamada 4 su bardağı unu, 1 tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Hepsini güzelce un topaklı kalmayana kadar güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdık, pürüzsüz kıvama getirdik. Üzerini bir kapakla veya bir streçle kapatıyoruz. Ilık ortamda mayalanması için bekletiyoruz. Oda ısısında yarım saatte mayası gelir. Çabuk mayalanmasını isterseniz hafif ılıtılmış ve kapatılan ılık fırında 15 dakikada kısa sürede mayası geliyor. Ben bu yöntemle yaptım. Ilıtılmış fırında beklettim. 15 dakikada mayalandı. Acil durumlarda kolaylık oluyor. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış, çok güzel mayalandı. Çırpma teliyle maya kokusunun ve havasının çıkması için karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra diğer malzemeleri ekliyoruz. İçerisine bir kase rendelenmiş veya çatalla ezilmiş beyaz peynir ya da lor peyniri, bir tane çok ince doğranmış veya rendelenmiş kuru soğan, bir tane orta büyüklükte patates çok ince kısımdan rendelenmiş olsun.
2 tane ince doğranmış yeşil biber, acı tatlı damak tadınıza göre kullanın. 1 tane küp küp küçük doğranmış domates, orta büyüklükte olsun. İnce doğranmış çeyrek demet maydanoz. Son olarak da bir tane ince doğranmış kapya biber. Bir spatula ile bütün malzemeyi güzelce karıştıralım. Çöreğimizin harcı hazır. Pişirmek için yanmaz tava kullanıyoruz. Isınan tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyup fırçayla tavanın her tarafına sürüyorum. Tavanın içerisine 2 kepçe harçtan koyup tavanın içerisine düzgünce eşit bir şekilde yayalım. Kapağını kapatalım. Orta ateşte üzeri göz göz olunca kapağını açıyoruz. Bir spatula ile altına bakıyoruz. Kızarmış. Ters çeviriyoruz. Tekrar kapağını kapatıyorum. 15-20 saniye sonra kapağını açıyoruz. Bu aşamadan sonra kapak kullanmıyoruz. Çöreklerin altı ve üzeri kızarana kadar 2-3 kez çeviriyoruz. Ve nar gibi güzelce kızardıktan sonra büyük bir servis tabağına alıyorum. İlk çöreğimiz pişti, yumuşacık pamuk gibi olmuş. Tekrar tavanın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Üzerine 2 kepçe harçtan tavanın içerisine alıyorum. Güzelce yaydıktan sonra kapağını kapatıyorum. Kontrollü olarak orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Çöreğin üzeri göz göz olunca kapağını açıyoruz. Altı da hafif kızarmış, ters çeviriyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. 15-20 saniye sonra kapağını kullanmıyorum. Sadece kızarana kadar çevirerek pişiriyoruz. Kızarınca alıyoruz. Hepsini bu şekilde pişiriyorum. İçindeki kullandığımız sebzeler bu sayede pişmiş oluyor. Benim kullandığım tava orta büyüklükte, 2 kepçe yeterli oluyor. Çöreğin kalınlığına, inceliğine göre miktar değişebilir.
Çöreklerimiz yumuşacık, pamuk gibi çok lezzetli oldu. Bütün çöreklerimizi pişirdim. Bu ölçüden tam 7 tane çöreğimiz çıktı. Hemen sıcak servis ediyoruz. İster dörde bölün, ister bölmeden dilediğiniz şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. İçerisinde kesinlikle hamurluk yok. Yumuşacık, pamuk gibi çok lezzetli çöreklerimiz. Sizler de evlerinizde bulunan malzemelerle kolayca hazırlayın ve afiyetle tüketin. Bir tarifimizin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.